Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümümüzde ne yapıyoruz? Ölüm adasına gidiyoruz. Evet. Ölüm adasına yakın olan kaç oluyor? seksen olan değil mi? Bir dakika. Hemen şuradan sekize basalım. seksen, ha, şu. Bakalım. Yok ulan bu değilmiş. Yanlış şeye geldik. Dur. seksen burasıysa orası kaç ya? yirmi beş mi? Burası da karlı bölge. Vay arkadaş. Yeşile mi gideceğiz ya? Aynen. Ölüm adasına gideceğiz buradan. Birazcık yavaş ama yapacak bir şey yok. Şu dağın şurası abi. Şuradan ağrı. Gökyüzü kalitesi mi var ya? Niye böyle ışık süzmeleri açıkmış ya? Ben de diyorum niye böyle parlıyor. Bir de bazıları ee, kapatmışım gerçi hareket bulanıklığını. Tamam. Bu maksimumda. Okey. Tamam. Gidelim bakalım. Ee, ekranda bilgisayarımın değerlerini gösteriyorum. Kaç F P S aldığımı, ne kadar ısındığını, işte işlemcinin ne kadar işte kullanıldığını falan. Mesela şu an dört bin beş yüz megahertz'de kullanılıyor işlemci. Ekran kartı bin dokuz yüzlere falan çıkıyor, iniyor. F P S'in durumuna göre değişiyor. Evet, burada bakalım bakalım değişik bir dinozor var mı? Varsa evcilleştiririz en azından. Değil mi? Yani. Şu ne? Divine Turtle. Divine Soul lazım oluyor ya. Şuna bir sağ tık yapalım bakalım. dokuz yüz vurdu. Bir daha vur. Direkt öldürdü abi. Tamam. Divine Soul da geldi. Güzel. Biraz daha hareket hızı. Tamam. Let's go. Ölüm adasına bir tane şey koymak lazım. Yani burada değişik bosslar falan vesaire olabilir diye düşünüyorum ama bir gidelim bakalım. Hatta ben videoyu durdurayım, oraya gideyim, öyle başlatayım. Gerçi geldik ama hem bir yandan muhabbet etmiş oluruz. Hem de böyle bakarız işte. Değil mi? Yani. Şu dağlarda Belki farklı bir canlı manlı bir şey çıkar diye bakıyorum ama. Şurada bir Griffin var. Bayıltıcımız falan yok. Ben sadece ölüm adasına bakmak için bu bölüm gideceğim. Sonra bir tane düzgün bir hayvan evcilleştiririz. Şöyle bir zor. Bir sonraki bölümde e, bir sonraki demeyeyim de ondan sonraki bölümde diyelim. E, denizin derinliklerine gireceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Dalacağız denize. Evet, ölüm adasına geldik. Evet, bir tane Dreadful Reaper, Reaper gördüm abi. Bir tane Rex var. Normal Rex bu. Şimdi, şimdi bu Reaper'ı bir de Managamar var ya. Onu da evcilleştirebiliriz. Deadful. Tamam, şu, şu sahil kıyısına bir gidelim. Şuraya. Şurada bir duralım. Ha, geliyor baş belası. Aa, mama verdi. İlginç. Tamam kanka, bir eve dönelim. Buraya bir tane ölüm adası diye bir zımbırtıyı koyacağım. Şöyle bir dursun bakalım. Tamam. Oraya kendim gideceğim. Önce bir e, şunu yapalım. Neredeydi? Neredesin? Sen neredesin? Buradasın. Şundan da yapalım. O da lazım olabiliyor ya bazen. Bir tane dolap yapmak lazım. Asmak lazım. Kesmek lazım. Bir tane de duvar yapmak lazım. Şimdi saklama sandığı öğrenmemişiz. Saklama sandığı on sekizde açılıyor. Şuraya on sekiz diyoruz. bin. Şuradan bin diyelim. Tamam, şöyle koyalım. Burası olmaz. Al bunu. Rex neredesin? Gel buraya. Katliam var, yürü. Yürü oğlum. Fight fight fight.
Tamam. İşte bu kadar. on sekiz K'yı yapıştırdık abi. O Dreadful Managamar'la şeyi evcilleştirmek istiyorum ya. Onların kolay bir yolunu bulmak lazım. Tamam. Ya sen pırtlamaya devam et. Pırt pırt. Bırak orada pırt pırt. Şimdi saklama sandığını şöyle koysam, değil mi? Neden olmasın? Şimdi buraya şöyle direkt çeksem zaten gelir. Şöyle tıklayalım üstüne. Neydi bunun adı? Kıvılcım. Kıvılcım tozu. Tamam, çek abi. Mamaları şuraya bir atalım. Değil mi? Yani bu da burada kalabiliyordu galiba. yirmi altı dakika. Bende de yirmi altı dakikaydı. O değişmiyor. Yumurtaya at. Bunlar kaybolan şeyler değil. Pekala. Onları da buraya koyalım. Sonra ben bayıltıcı yapayım. Hemen geliyorum, bekleyin. Burada kalın. Evet. Aa. Tüh. Neyse ben oraya bir daha gideyim de öyle bekleyin. Evet arkadaşlar geldik. Tamam, şöyle bir koyalım. Tamam, buraya adını, tamam mı? Ölüm adası diyelim. Tamamdır. Şimdi bu ne? Kartal yok abi. Ona lan tuhaf bir kartal. Şimdi aga bu Reaper Queen. altmış üç K tarporu var. Acaba ne kadar vurabilirim bilmiyorum. Ay çok az vuruyor lan. bir nokta üç K. iki K. Kanka bu çok, bu beni, bu beni ölüp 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 diriltir kanka. Uf. Aga böyle böyle deneyeceğiz şansımızı, ne yapalım? Baga maga sokacağız. Vuramadı. Suya soksam ne olur acaba? Dur bakayım. Olmadı, yemedi. Yemedi, yemedi. Yemedi kanka. E, Dedo. Tekrar oraya finish.
Şimdi. Aslında oraya bir yatak yapsam, orada doğsam ölümsüz oluyorum ya. Ölümsüzlüğümü kullanabilirim aslında. Bir dakika şimdi. Değil mi? Hatta birkaç bir tane daha yatak yapayım. Tamam, üstündekilerin hepsi kırıldı abi. Tek yesen de fark etmiyor. Öldüğüm zaman en azından orada yatak olur. Değil mi? Mantıklı abi. Yatağı hemen al. Tamam. Yatağı koyamıyorum buraya. Yapı yapmaya izin vermiyor. Çünkü temel lazım değil mi? Aa. O neymiş ya? Dur bakayım. Tamam, bir temel yap hemen. Zaman da olur, fark etmez. Dur lan. Niye koymuyorsun? Abicim. Tamam. Onu uzaklaştırayım buradan. Suyun altı, suyun içine sokmaya çalışacağım. Belki suda tek yersem öleceğim zaten. O ilk ananı avradını korktum lan. Abi direkt tek atıyor ya. Direkt tek yiyorum yani. Ölüm odasındaki yatakta doğacağım. Bir bir. Vallahi yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Tek başıma zor. Ekipten de kimse yok. Şu ölümsüzlüğüm falan acaba işe yarar mı? Çok hızlı yüzüyor lan. What the fuck? Yo, hızlı yüzmüyor, tamam. Ben bunu böyle evcilleştiririm aga. Ananı avradını. Sen benimsin oğlum. Seni alacağım. Seni karım yapacağım. Megalodon. Allah'ın adını verdim. Bir git. Bu, bu oklar yeter mi acaba? Abi on k oldu ya. altmış k. Ya bir git. Bu çok vuruyor. Vurmuyor lan. What the fuck? Oha, ateş fırlatıyor. Lan gidin şuna saldırın.
Vay arkadaş çattık ya. Heyecan bastı. Kılıç da işte işlemiyor ki. Suda kaldı ya. Ok dayanır mı acaba? Bilmiyorum ki kaç K kaç K vuruyor. Vay böyle sürecek gibi arkadaşlar. Abi Megalodon yakaladı en son yedi. Anasını sattığım Megalodon'u. Eşşoğlu eşek Megalodon. Onlar ona saldırıyor herhalde suyun içinde ya. Kanka şunu öldüreceğim ya. Şunu da öldüreceğim. Tamam. Kılıç işleseydi öldürecektim. Kılıç işlemiyor. Orada mı kaldın lan? Ha? Böyle. Yani ben böyle böyle bayıltacağım. Böyle böyle. Çok az vuruyor ya. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Suda olduğu için bir şey yapamıyor. Arkadaşlar. Anladınız mı? Suda olduğu için bir şey yapamıyor. Taktik güzel. Bayıltacağım ben bunu ya. Sen benimsin oğlum. Sen alacağım ben alacağım. Biraz uzun sürecek ama alacağım ben seni. Sen benim olacağım benim. Az kaldı az. Ha. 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 Arkadaşlar buna taktik işte böyle. Kullanmak lazım. Arkamdan bir şey gelmesin de. Neyle evcilleşiyor bu? Aşağıdaki mamayı göremiyorum. Biraz bekleyeyim bakayım. Hadi. Ender mama. Vardı sanırım. Gelsen ne yapacaksın? Ne yapacaksın ki? Vurmuyorsun ki.
Ne oldu? Seni merak ediyorum ya. Sen kaç vuruyorsun ya? Abi çabuk mu ayılıyor acaba? Bir de o var. Ender mama. Ender mama var mıydı? Ya fark etmez ya. Birkaç kibble da olsa oluyor. Fark etmiyor. Kibble'lardan herhangi bir tane verdik mi? Direkt bana işe yarıyor da abi. Bayıltıcı ok bitti ya. Oğlum bu çok uğraştıracak gibi duruyor beni ya. Ya aslında bayılmasına az kala da şey yapabilirim de. Düşünsenize Spyglass olmadığını. Bekle babam bekle, ne zaman bayılacak diye sık okları okları. Binlerce ok sık. Ağzının içine sokarım oku. Ağzını alnına sokarım. Kaldı. Suda mı kaldın? Göbeğin göbüşünden var mı göbüşünden? He? Göbüşünden tut, tutuşundan. Biraz daha göbüşünden. Göğsünden. Bir de gözünden. Her yeri ağzından. Ağzının şu ateş yakan kısmına. Bir de şöyle. Bir de şöyle. Allah! Bak buna vurdu. Allah cezanı vermesin. Tamam, sana benden izin, beni öldürebilirsin, gel. Kaçıyor. Bayılacağına. O bir de vurdum lan, helal olsun lan. Nereye gideceksin ki? Suya girersen ben karlıyım. O taraflara gitme ama. Burada seni yerler. Bu biraz zor bayılacak abi ya. Bu beni uğraştıracak gibi duruyor. Daha fazla vuruyor. Kaçma lan, gel buraya.
Arkadaş ne acıktı be. Ne, ne kalp atışıymış. Ya Dos Metos mu yedi beni? Ay. Bir şeye yakalandık orada. Tamam, bizimki burada abi. Let's go. Let's go, let's go. Hadi be, az kalmış. Bak bayıl işte. Bayıldı. Çok şükür. Ender mama. Abi hemen eve dönelim. Hızlıca. Bırak şunu. Geliştirilmiş mama. Geliştirilmiş ender mama. Koçum benim. Tamam. Bir şunu alak da elimize. Kanka. Ender mamayı sana koyayım da. Sen bir kalk. Eyvah. Açın. Bana daha fazla vuruyordu kanka. Ama adalet değil ki bu. Ben daha fazla hasar yiyorum. Allah'ın etiye. İşte hangi abanmasın. Yok, onu da evcilleştireceğim. O yüzden oradan, oradan kaçalım. Orada durmaya kanka. Hatta biz buradan gidelim. Ölüm adasında o diğerini de evcilleştireceğim. O uğraştıracak ama. Hmm. Burada Rex'ler falan var da biz gidelim abi. Evet. Hapşıracağım. <laughs> Elhamdülillah. Siz de görün.
Evet. yirmi dört level geldi kanka. Birazcık hareket hızı basalım. Tamam. Sağlık birazcık az gibi. Biraz da sağlık. Tamam. on numara oldu. Değil mi? Bir sonraki bölüme de diğerini evcilleştirmeye çalışıyorum. Neydi onun adı? Uçan kaçan var yani. Onun icabına bakacağız da. E, onun için burada okumuz vardı da oklar bitmiş kanka ya. Bayağı ok harcadık. Bunları burada tamir etmek lazım. Üstümüzde zırhsız oynuyoruz hep ya. Kötü oluyor. Direncim, sağlığım. Bu bölümlük bunu hallettik. Tamam, şimdi buna birazcık gezelim kanka. Bakalım bakalım. Modun dinozorlarına kaç vuruyor? Ona bakalım. Normal dinozorlara vuruyor. Onu anladık. Mesela şuna. Şöyle bir aduket çekelim bakalım. Normal şartlarda çok fazla vurması lazım bunun. Alt yok. X yok. C var. Sol var. Bir de sağ klik var. Hmm. O ne? elli dokuz K. Wow. Şu el... O ne? The Wind Farlet. Şu elli dokuz K ya. Canı. Deadful. Onu, onu deneyebilirim bak. O da olabilir. Güzel olur yani. Ha, şunu öldürelim. Şu, şu hıyarı. Mantis. Kaç K lan canım? on K.
O kadar hasar vermeme rağmen gene az, az vuruyor kanka ya. Bana kaç K vurdu fark ettiniz mi? Bana o kadar çok vuruyor ama oyunda vurmuyor. Çok ilginç bir şey. Divine Soul lazım ya. O yüzden gördüğüm Divine'ları öldürüyorum ya. Daha böyle vahşi, daha gelişmiş dinozorlarla kapıştırmak daha mantıklı olabilir tabii de. Yani şimdilik böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pazartesi günkü videom birazcık geç gelebilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Bir de atamayabilirim onu. Sabah gelip erkenden çekebilirsem atabilirim. Yoksa diğer türlü atamam muhtemelen. Bu bölümümüz de bugünlük bu kadar olsun. yirmi beş dakikalık olsun. Yani bir sonraki bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Dediğim gibi o diğerini neydi? Mana, Menegarm'dı galiba. Onu evcilleştirmeye çalışacağız. Hepinizi çok seviyorum. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cansınız. Görüşürüz.